Adalarda e, özellikle Büyükada'da e, bir e, geçmişte Orman Bakanlığı'nın yeri olup Kartal'ın kullandığı bir tesisin e, Büyükşehir Belediyesi ile beraber ihalesini aldık. Orayı nasıl bir hizmete sokacağımıza baktık. Bir de yeni taksilerimiz gelmeye başladı. altmış taksi aldık, satın aldık. Çünkü bu altmış taksi devreye girdiğinde hem hizmet, ulaşım hizmeti biraz daha hızlanacak, hem de özellikle çok yoğunlaşan bu motorlu araçlarla ilgili alınan U K M kararı gereği onların azaltılmasını, e, izinsiz olanların toplatılmasını sağlayacağız. Hani bunu söyleyelim. E, tabii Kınalı'dayız. E, bütün adalarımız çok kıymetli. İstanbul'un göz bebeği. E, inanın e, çok emek veriyoruz. Ben adaların e, geçmişten bugüne bir takım yaşadığı eksiklikleri, Büyükşehir Belediyesi'nin bir kısım ilgisizliğini biliyorum. Yaşadım çünkü ilçe belediye başkanı iken burada Büyükşehir Belediyesi'nin buraya gösterdiği e, uzaktan bakışı yaşadım. Ama şimdi çok ilgiliyiz. Belediye başkanımızla beraber süreci takip ediyoruz. Eksiklikleri tamamlıyoruz. Hizmeti daha da büyütmek istiyoruz her konuda. E, vapur seferlerinden tutun, işte malum fayton meselesinde yaşadığımız süreç, oldukça yüksek oranda yatırım yaptığımızı düşünüyorum. Ama yetmeyeceğinin de farkındayız. Dediğim gibi bütün adaları, adaların bütün bölümlerini bu anlamda en güzel şekilde sizlerle beraber yorumlamak istiyoruz. Ve en doğru kararları yine sizinle almak istiyoruz.